Buyur abi tostun. Afiyet olsun.
Bu ne oğlum? Karışık istedim. Kaşarlı bu. Cıt fırla.
Birader burada ayran alabileceğim bir yer var mı?
He var, içecek mi? Şu yavşağı takip et.
Hmm. Eyvallah.
Nedir bu? Bu nedir bu? He? O kulağını götünden çıkar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir ayran alabilir miyim?
Ayran açık mı kapalı mı?
Kapalı.
Açık vereyim sana kaynağında.
Yok sağ ol, kapalı.
Bir kapalı ayran ver. Siktiğimin sari.
Ya bu insanlarla uğraşmak zor be dayı.
He zor.
Yanlış bir tost getirdi diye çocuğun arkasından ana avrat dümdüz gidilir mi ya?
Kim gitti? Nereye gitti? Benim uşağın arkasından mı gitti?
Aa bu senin çocuğun mu? O zaman yazık oldu yengeme.
Ulan ne diyorsun la?
Ya çocuğun arkasından ana avrat dümdüz gittin.
Ulan!
Bari ölüsüne dirisine küfür etme değil mi ya?
Ulan ne diyorsun la? Başımın yazıları. Ulan ben... Ben onun arasını...
Bir dakika dayı dur ya, değmez ya. Ayı yarması gibi adam zaten.
Ulan ayı gibi yararım onu ya.
Baş edemezsin, boş ver.
Ederim.
Sen onun tostuna bir şekil yap, öyle gönder.
He.
Ha? Afiyetli yesin.
Ben ha özel tostumdan edeyim o zaman. He. Buralarda çok meşhurdur benim dilli kaşar. Bir de limonata edeyim ha dur.
Yap yap. Özel bir şey yap.
Özel. Çıkar dışarı. Kaynağından limonata.
Ulan hem de kaynağından. <laughs>
Oh, al bunu.
Ee.
Dersin. Babam gönderdi. Müessesemizin ikrami. Al bunu. Tut. Yürü.
<laughs> Ee, kaynağından diye oraya.
Kaynağından de ha, kaynağından.
Evet abicim, karışık tostun hazır. Limonata ikramım var.
Aferin lan, çabuk geldin. Hem de hediyeli he. Sucuk var lan. Hmm, tatlı ekşi güzelmiş. İyi geldi.
Afiyet olsun yarmacan.